iki bin on yedi sınıf öğretmenliği sınavında mezralar geçici yerleşme olarak alınıncaya kadar hepimiz mezraya sürekli yerleşme diyorduk. Hatta ben derste anlatırken buralar mahalle gibi düşünün diyordum öğrencilere. Hani köyün daha küçük mahalleleri gibi düşünün diyordum. Burada bir olay var. İlk başta yazdığım şey arkadaşlar direkt Ertuğrul Murat Özgür hocamızdı zannedersem. Onun kitabında geçiyor. Yerleşme coğrafyası açısından bakın buraya çok dikkat edin. Değişik görüşler bulunan bir yerleşmedir arkadaşlar. Yani niye böyle bir olay var? Günümüzde bunun önemli bir kısmı toplu yerleşme haline gelmiş. Ama bir bölümü hala daha geçici yerleşme. Bundan dolayı sıkıntı var mezralarda. Peki mezra nedir? Mezra arkadaşlar ilk ortaya çıktıkları zaman köylerin tarım yapılacak alanları, diğer adıyla ekinlikleridir. Yani bir köy var. Köyün etrafında tarım yapılan arazi mezradır. Orası e, ekinlikleri veya mezralarıdır. Burada olay şu. Rölyefin arızalandığı, yani arazinin iyice engebelileştiği, platoların sıkça yarıldığı, yani akarsular tarafından parçalandığı, çok engebeli sahalarda geçim sahaları dardır ve buradaki yerleşmeler arkadaşlar birbirlerinden kopuk bir şekilde gelişmeye başlamıştır. Bakın burada bir genelleme daha yapmış. Anadolu'nun doğusunda yaygındır demiş. Şimdi gelelim size soracağım soruya. Mezralar Doğu Anadolu'dan daha yaygın, Güneydoğu Anadolu'da mı? Evet. Doğu, Doğu, Güneydoğu, Güneydoğu. Arkadaşlar hangine dahil edeceksiniz bunu? Evet. <laughs> Karma karışık değil mi? Hani böyle baktığın zaman ben Güneydoğu diyorum. E bak şöyle dediğin zaman Güneydoğu daha fazla oluyor. Doğru mu? Az Doğu, yani Doğu'da da çok var. Hatta Doğu'yu geçtim bak Karadeniz tarafında da var. Ee, ama Güneydoğu Anadolu'da daha fazla. Onu söyleyeyim. Yani K P S S hocalarımız maalesef bu dersi anlatırken arkadaşlar bir yerden bir ezber bilgiyle gidiyorlar. Ona bağlı olarak da herkes Doğu Anadolu zannediyor. Ama mezra deyince aklınıza Güneydoğu Anadolu gelecek arkadaşlar. Bunu öncelik olarak söyleyeyim. Ha, Doğu Anadolu'da yok mu? Doğu Anadolu'da da var ama Güneydoğu Anadolu bir tık daha önde görünüyor. Şimdi mezralarla komu niye göre ayıracaksınız? Nedir arkadaşlar fark?
Çok güzel hocam. Sen çözmüşsün hocam bu işi ya. Sen çözmüşsün derken hepiniz çözmüşsünüz yani. Hepiniz de var Allah'ın izniyle, sıkıntı yok. Arkadaşlar mezralarda tarım ön plandadır. Komlarda ise hayvancılık ön plandadır. Bir şey daha. Mezralar arkadaşlar sarı, sayı olarak çok fazladır. Hala daha var. Yani hatta haberlerde falan verirken mesela Şırnak'la ilgili bir olay var. Ondan sonra Diyarbakır'la ilgili bir olay varsa e, mesela şu şu okul dediği zaman şu köyün şu mezrasında, e, şu e, ilçenin şu mezrasında bir ziyaret gerçekleştirildi. Şu oldu, bu oldu gibi şeyleri o kelimeyle ifade ediyorlar. Hala da orada mezra bir mahalle, bir e, lokasyon terimi olarak kullanılıyor. Bunu söyleyeyim. Ha, biz buna geçici mi diyeceğiz, sürekli mi diyeceğiz? ÖSYM'nin son sınavına göre arkadaşlar mezralara geçici diyeceğiz. ÖSYM'nin sorularına kefil olamam. Bu sene çıkan bir ÖABT sorusunda coğrafyacılara mezra geçici midir, sürekli midir diye sorar. Sürekli der. Onun için kefil olamam ama en sonki sınava göre mezraya geçici yerleşme diyeceğiz. Anladık mı arkadaşlar? Varsa sorunuz yazın, yoksa artı koyun. Evet. Devam ediyorum o zaman. Bak ÖSYM sorularına kefil olamam arkadaşlar. Hangi kafayla nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Hani ayık kafayla mı <laughs> yazıyorlar? Yani kafaları güzel mi oluyor? <laughs> Orayı bilmiyorum yani. Çünkü nüfus piramitlerinde gördük biz bunu. Farklı bir dünyada yaşıyor onlar yani. Onlar elit insanlar. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. Bir iki mezra örneğimiz var. Şurası var. Şurası var. Yani çok üst düzey yerler değil ama bazı yerlerde mahalle olma aşamasına da gelmişler. Zaten ondan dolayı artık toplu yerleşme oluyorlar büyük ihtimal. Gelelim benim sevdiğim diğer bir yerleşmeye. Arkadaşlar Ali Tanoğlu'nun tabiriyle yarı göçebe yerleşme şekillerinden birisidir. Yarı göçebe, yarı yerleşik gibi. İlk çıktıkları zaman dönemliktir ama sonradan geçici olmuştur. Arkadaşlar bu biraz değişik bir yerleşme. Olayı şu. Komlar arkadaşlar hayvancılık için yapılır. Mantığı da şudur. Bir köy var. Köye yakın araziye, yani ekinlere falan zarar vermesin diye hayvanlar köye biraz yakın ama aynı zamanda köyün dışında olan bir yere ne yaparlar arkadaşlar? Götürürler. Orada bakılırlar. Orası büyük ihtimal bir pınarbaşıdır. Yani bir su kaynağıdır. İnsanlar buraya gide gele bu geçici olarak hayvanlarını götüre getire artık orayı sahiplenmişlerdir. Ve sahip o kadar sahiplenmişlerdir ki Hamit'in komu, Ahmet'in komu, Mehmet'in komu diye arkadaşlar komlara artık isimler verilmeye başlanmıştır. Bunların arkadaşlar değişik adları da var. Bak Orta Anadolu'da Tol, Menteşe yöresinde arkadaşlar e, Tola gibi isimler de veriliyor. Ha, bu kelimeler nereden geliyor? Orta Asya'dan. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada mezralardan ayıran ana karakterin hayvancılık olduğunu, Ve bu yerleşmelerin art arkadaşlar mezralara göre daha küçük sahalarda yer aldığını ve mezralara göre sayı olarak daha az olduğunu bileceksiniz. Üç tane şey söyledim bakın. Bir, ana özellik hayvancılık. Mezralara nazaran daha az alan kaplıyorlar. Üçüncüsü de arkadaşlar buralar geçici yerleşmeler. Bakın bu da mezra yerleşmesi. Var mı sorumuz? Artık bunu direkt genelleyelim. Ne diyelim? Mezra deyince aklımıza ha, pardon pardon. <laughs> Arkadaşlar özür diliyorum. Ee, kom deyince aklımıza neresi gelsin? Tabii ki Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz.